Süper Lig'de her yaşın en pahalı futbolcuları. 16 yaş Adana Demirspor'dan Deniz Dönmezer 800 bin euro. 17 yaş Bodrumspor'dan Enes Örüce 150 bin euro. 18 yaş Mustafa Hekimoğlu 3 milyon. 19 yaş Semih Kılıçsoy 14 milyon. 20 yaş Victor Hugo 4,5 milyon. 21 yaş Elias Yeler 7,5 milyon. 22 yaş Festy Ebosele 5,5 milyon. 23 yaş Jayden Oosterwolde 14 milyon. 24 yaş Barış Alper Yılmaz 20 milyon. 25 yaş Gabriel Sara 22 milyon. 26 yaş Victor Osimhen 70 milyon. 27 yaş Yusuf En-Nesyri 24 milyon. 28 yaş Sofyan Amrabat 20 milyon. 29 yaş Lucas Torreira 13 milyon. 30 yaş Milan Skriniar 15 milyon. 31 yaş Anderson Talisca 11 milyon. 32 yaş Alvaro Morata 13 milyon. 33 yaş Vincent Aboubakar 1 milyon 600 bin euro. 34 yaş Stefan Savic 1 milyon 100 bin euro. 35 yaş Ciro Immobile 2 milyon 800 bin euro. 36 yaş Dušan Tadic 2,5 milyon euro. 37 yaş Mertens 1,5 milyon euro. 38 yaş Fernando Muslera 1 milyon euro. Ve son olarak 39 yaş Edin Dzeko 2 milyon euro.